Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir zor parkur üzerindeyiz. Şöyle göstereyim. Hadi başlayalım yavaştan. Bunlar zaten bunlar geç. Bunları biliyoruz. Şöyle atlıyoruz. Yavaştan başlayalım. Eyvah. Nasıl düştüm ben orada ya? Bayağı uzun arkadaşlar parkur. Ne yapacağız bilemiyorum. Deneyeceğiz yine. İnşallah düşmeden bitiririz. Hii, düşüyordum vallahi, gidiyordum vallahi billahi. Kaç dakikaya bitirebiliriz tahmini? Yorumlar alalım. Yorumlarda yorumları alalım. Kaç saniye, kaç dakika? Bence benim tahminim şöyle bir bakayım. Yarım saate bitecek gibi duruyor ya. otuz dakika gibi duruyor da bilmiyorum. Ne kadar hızlı ne kadar o kadar. Hmm, bence bitireceğiz. İnanıyorum. Eyvah düştüm yanlıştım.
Bundan sonra parkur videoları gelecek full. Bana zor parkur yapamadığınız, geçemediğiniz olduğunda bana yorumlara e, kodu gönderebilirsiniz. Ben deniyorum, video çekip gönderiyorum. Geçemediğiniz parkur oldu mu kodunu atabilirsiniz bana. dört dakika oldu, hala geçemedik. Güzel ilerledik dört dakikada yine. Ya yarab. Ne güzel geçiyordum ben. Niye lagalık yapıyor ki? Vakit kaybetmemiz lazım bizim ya. Buralarda çok vakit kaybederseniz video uzar. Şöyle yazabilirsiniz bana. Ee, nasıl diyeyim ben size? Şu şeyi kodunu atarsınız bana, dakika tutarsınız. Abi şu dakikada geçemezsin bu parkuru, bu dakikada bitiremezsin, bu dakikada bitiremezsin diye bana bir yazabilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Terledim yemin eden ya. Kusura bakmayınız, bir internet sorunu oldu. O yüzden devam ediyoruz. Ee, öldüm.
Buraları geçemeyecek miyim? Ben biraz hız-, hızlandırayım videomuzu. Buraya geldik de vallahi bilmiyorum ya. Buraya geldik arkadaşlar. Buradan sonra bir iki dakika. Evet gençler, buraya geldik derken nazarınız değdi sizin. Ya ne oldu bana, nazar değdi ya. Bakayım şöyle, az kalmış gençler, sıkıntı yok. Biz bunu on dakikaya bitiririz. sekiz dokuz dakika olmuş zaten, bir dakikada biter mi ki? Zor gibi de bilmiyorum. Yok bitmez. on iki dakika sürer tahmin.
Bir interneti düzel- Evet gençler, işte bu kadar. Geldik böyle yavaşça. Bak buradaydık, oradan buraya geldik. Yavaşça sonuna doğru geliyoruz oyunun. Bir on iki, on bir on iki dakikaya biter büyük ihtimalle. Başka hmm, nasıl diyeyim ben size? Başka yapamadığınız parkur olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Dakika verin abi, şu dakikada bitirirsin bu oyunu dersin. Bana yani şey benim bitecek olacak zaten, az kaldı. Burası zor azıcık. Evet. Şöyle yapacağız burayı ya. Eski parkurlardan biliyorum azıcık bir şey. Yani bu parkuru yapmadıysanız hiç, şimdi yapacak olursanız böylece ne yaparsınız. Ve oyun burada biter. Thank you. Like atmayı, abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. İyi.